Biz insanlar düşünürken bazı sistematik hatalar yapıyoruz. Genelde başkaları söz konusu olduğunda mantıklı kararlar alabilirken aynı şeyler kendi başımıza geldiğinde o mantıktan tamamen uzaklaşıp duygularımızla kararlar veriyoruz. Bunun ana nedeni beynimizin yapısı ve duyguların her karara mutlaka dahil olması. Davranışsal psikoloji veya davranışsal finans olarak adlandırılan bu konunun malzemesi çok bol. Gelin biraz onlardan bahsedelim ve yatırımcılar olarak bizlerin işimize yarayacak ipuçları elde edelim. Bunlardan size ilk bahsedeceğim kayıptan kaçınmak. Yapı olarak olası bir riskten kaçınma konusunda o kadar temkinliyiz ki bu bazen büyük bir getiriden mahrum olmamıza da sebep olabiliyor. Riskin gerçekleşme ihtimali çok düşük olabilir ya da büyük bir getirinin gerçekleşme ihtimali çok yüksek olabilir. Ama yatırımcılar olarak bizler genelde tüm ihtimalleri kenara bırakarak kaybetme ihtimalini dışlamaya meyilliyiz. Hisse senedinden kaybetme ihtimalini düşünerek mevduatı tercih etmek ve uzun vadede o hisse senedinin yüksek getirisinden mahrum olarak küçük bir mevduat getirisine razı olmak gibi düşünebilirsiniz bunu. Çoğu yatırımcının tercihi bu yönde. Bunun psikolojide bir karşılığı var. Kahneman ve Tversky isimli iki psikolog tarafından bulunan ve 2002'de ekonomi ödülü kazanan beklenti teorisi tam da bunu söylüyor. Bu teoriye göre kayıplar yatırımcılar üzerinde kazançlardan daha büyük bir etki yaratıyor. Yani örneğin bir yatırımdan elde ettiğimiz 10 bin liralık kazancın yarattığı mutluluk, aynı yatırımdan 10 bin lira kaybetmemiz durumunda yaşadığımız acıdan çok daha az. Psikologlarımız deneklere iki soruda iki seçenek veriyorlar ve bunlardan birini seçin diyorlar. Birinci sorunun seçenekleri şunlar. A. 50 bin lira kaybedeceksiniz. B. Yazı tura atacağız. Tura gelirse hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz. Yazı gelirse 150 bin lira kaybedeceksiniz. Sizin cevabınız ne olurdu? A mı B mi? Yani direkt 50 bin lira kaybetmek mi yoksa daha fazla kaybetmeyi göze alarak %50 kaybetmeme ihtimali mi? Bu soruda çoğunluk B seçeneğini seçiyor. Yani direkt kaybetmek yerine daha fazla kaybetme riskini göze alarak hiç kaybetmeme ihtimalini seçiyorlar. İkinci soruya gelirsek, onun da seçenekleri şunlar. A. 50 bin lira kazanacaksınız. B. Yazı tura atacağız. Tura gelirse hiçbir şey kazanamayacaksınız. Yazı gelirse 150 bin lira kazanacaksınız. Peki bu soruda sizin cevabınız ne olurdu?
A mı, B mi? Yani direkt 50 bin lira kazanmak mı yoksa daha fazla kazanmak uğruna kazanmama ihtimalini göze almak mı? Hangi şık seçilmiştir derseniz muhtemelen tahmin etmişsinizdir. Çoğunluk A şıkkını, yani direkt kazanmayı seçiyor. Aslında finansal olarak bakınca ikisi de aynı soru. Ama biz insanlar kaybetme ihtimalleri olan bir durumda risk alıp kazancı denemeye istekliyken, kazanma ihtimali olan bir durumda risk alarak daha fazla kazanma ihtimalimiz olmasına rağmen daha düşük ama garanti bir kazanca iknayız. Yani kayıplara karşı hassasiyetimizin yüksekliği kararlarımızı etkiliyor diyebiliriz. Beynimizin sloganı sanki şu: kayıptan doğan üzüntü, kazancın verdiği mutluluktan daha fazla.